Boy abdesti aldıktan sonra oje sürsek ve sonra ojeli tırnaklarımızla namaz abdesti alabilir miyiz?
Boy abdesti almadan da sürseniz namaz abdesti alabilirsiniz. Ayeti kerimede Allahü Teala'nın emrettiği ellerinizi yıkamanızdır. Eğer ojeli bir kadın ojesini temizlemeden ellerini yıkadığı zaman yıkamış sayılıyorsa tamamdır. Siz ojeli birisinin ellerini yıkamadığını mı düşünüyorsunuz? Böyle bir düşünen var mı? Allah ellerinizi yıkayın diye emrediyor. El orada yıkadım, bitti. Ojem var mıymış yok muymuş onların ne alakası var? Yani o şeydir yani orada Allah'ın emri bu. Bunu yaptım mı her şey biter. Bu konuda zaten bizim sitede çok detaylı bilgiler de var. Onlara da bakarsınız.